Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Perşembe günüsü Aragaz başladı. Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma vazifelerinin başında efendim. Merak etmeyin, sizi ele alacağız, peluze gibi yapacağız. Gideceğiniz yere ulaşana kadar eşlik edeceğiz. Araç kullanan arkadaşlar vites düşürsün efendim. Serviste otobüs dinleyenler, arka sıra müdavimleri özellikle ön sırada oturanın arkasına sote olsunlar. Yani gereken tedbirler alınsın. Ondan sonra yok ben duyamadım, yok ben onu anlamadım. Ay o adam ne falan. Biz onları anlamayız öyle mi usta?
Evet abi. Önce günaydın abi.
Sana da, sana da.
Kadir. Tamam abi ya. Özür dedim ya. Yapma artık.
Ne yapıyorum kardeşim?
Yokmuşsun bir gibi yapıyorsun.
Durup dururken mi yapıyorum Pascal?
Tamam. Haklısın. Özür diledim. Da ne yapayım ya?
Kardeşim ben özür falan istemiyorum ki. Ben senin notunu vermişim abi. Bundan sonra böyle.
Abi. Vallahi masumum ya. İnan. O istedi ya.
Tabii tabii. Hep öyle olur zaten Pascal. Tabii. Bundan sonra ben seninle beraber halka açık yerlerde sosyal ortamlara girmem Pascal.
Çok ayıp. Bak bak Kadir. Kalbini kırıyorsun.
Allah Allah. Az bile yapıyorum. Boyum yetse kafanı kırarım.
Kadir. Abarttın ama.
Abarttım. Ben mi abarttım? Bütün kitap fuarına rezil ettin beni ya.
Sana ne oluyor ki? Ben rezil oldum.
Kardeşim ben o kitap fuarına açıldığı günden beri gidiyorum. 25 senedir ya. Herkes beni tanıyor ya. Sayende rezil kepaze olduk millete.
Kadir. Vallahi bak ya. Ben bir şey yapmadım. O istedi ya.
Ya olabilir tamam da kardeşim o isteyebilir de sen niye imza gününe gelmiş Macar kadını s**yorsun Pascal ya?
Ama abi. O istedi ya.
Yazıklar olsun. Ben seni kitap fuarına bir kültür ortamına gir. Hayatında böyle bar, disco tamam da yani bir de kitap sok hayatına diye kitap fuarına götürüyorum. Sen yapacak en son şeyi yapıyorsun orada ya. Hem de onur konuğu yazara ya.
Ama Kadir. Ben izah için gittim.
Baba.
Kitabı ne aldım? İmzalasın dedim.
Baba bir de kitap Macarca. Sen Macarca biliyor musun?
Yo.
Niye Macarca kitap alıp kadın yazara imzalatıyorsun?
Hatıra olsun.
Kardeşim hatıra olsun diye. Alenen kadına yürümek için bahane olsun diye imzalatıyorsun ya.
Günahımı alıyorsun abi.
Senin günahını hayatta almam Pascal. Bir tanesi bile beni sonsuza kadar cehenneme sokar.
Bundan sonra kitap fuarı, öyle resim sergisi. Yok panelmiş, yok biyanelmiş, bunlarla hayatta gitmem. Sen unut bunları kardeşim.
Zaten gitmem ki. Sen götürdün beni.
Götürmez olaydım lan. Bundan sonra tövbe, insan kitap imzalattığı yazara Honduras yapar mı abi?
Abi ben Honduras istemedim. O istedi.
Bütün dünyayı rezil olduk ya. Bütün yazın dünyasına Pascal ya. Fuarın onur konuğu hanım Macar yazar. Standın arkasında bir de bağıttıra bağıttıra tövbe yarabbim ya.
Olsun. Reklam bu ya. İyisi kötüsü olmaz.
Hala konu. Utan bari, hiç yüzün de kızarmıyor ya.
İmkansız. Oğlum zenciyim ben. Üzün zaten kızarmaz.
Her lafa bir cevabım var. Pes.
Sen sordun.
Tamam abi. Twitter adresini ver.
Pascal, Askizgi Kadir. Kombo vereyim mi?
Yok gerek yok, gerek yok. Sinirim yatışsın biraz. Doğru dürüst bir şarkı gir.
Kızma ya. Kişi uçuyan arıyoruz.
Kiçi huşi aray. Ne diyorsun sen ya?
Ya macayca ya. Tatlı çocuk demek.
Seni Allah bildiği gibi yapsın ya.
<laughs>
Tamam, hayırlı işler, bol gülüşler efendim herkese. Başlıyoruz efendim.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Cildinin böyle pürüzsüz olması için ne yapıyorsun? Yani merak edip soran dinleyici var da.
Muz kabuğu abi.
Anlamam canım.
Muz kabuğu.
Muz kabuğunu mu yiyorsun?
Üzüme sürüyorum.
İçini mi sürüyorsun, dışını mı sürüyorsun?
İçini be. Geceleri. Yatmadan önce sivilce falan var mı? İyi geliyor.
Ha, ilginç. Demek muz kabuğu cildi güzelleştiriyor, sivilceleri öldürüyor ha?
Evet abi.
Mesela soda ile yüzünü yıkasan da cildin güzel olur diyorlar.
Abi asıl var ya papatya çayı. Kaymak gibi oluyor.
Ha, papatya çayı da cildi güzelleştiriyor öyle mi Pascal?
Evet ya. Kaymak gibi abi ya.
Peki Pascal, selülitlerin için ne yapıyorsun?
Kahve telvesi.
Kahve telvesini yiyor musun?
Yok ya. Sür kardeşim.
Kahve telvesini selülite mi süreceksin? İyi mi geliyor ya?
Tabi tabi. Süper. Bak Kadir. Bir ay sonra var ya. Selülit finish.
İlginç. Peki kaz ayakları için ne yapılabilir Pascal?
Satarıt kabı. Öyle. 2 ayda tek yok.
Allah Allah. Salatalık kabuğu da kaz ayakları için diyorsun.
Ama Kadir. Asıl sıkıntı var ya. Benim cildim yağlı.
Ha, senin cildin ya. Kükürtlü sabun denedin mi Pascal?
Denedin ama kesmedi.
O zaman bıttım sabununu dene. O da iyi.
O da iyi. O da iyi.
O Zeyrek tarafında satılıyor hakiki bıttı o. Var ya kadınlar pazarı orada.
Abi denedin denedin. Kesmiyor ya.
Cildim çok yağlı.
Hakikaten ya senin cildin yağlı. Yani kasap sucuğu bu kadar yağlı olmaz ya. Neyse merak etme. Sen bu doğal cilt bakım ürünlerine meraklısın belli oluyor. Sana bir tüyo vereceğim. Cildindeki bütün problemler bitecek.
Hemen sonra ne iyi geliyor?
Patlıcan.
Harbiden mi?
Harbiden. Patlıcan bütün ciltteki yağlanmayı kesiyormuş Pascal.
Yiyecek miyiz?
Hayır.
Yüz mü süreceğim?
Hayır.
E ne yapacağız?
Direkt <laughs> okuyacağım Pascal. <laughs> Yine anında bütün yağlanmayı kesiyor.
Tövbe tövbe ya. <laughs> Öyle mi? Günde kaç kere?
Allah belanı vermesin. Kaç kere diyor ya.
<laughs>
Pascal sen manyak mısın oğlum? Yok muz kabuğu, yok salatalık, yok papat. Ne oluyor? Millet kafayı yemiş. Onu ye bunu ye. Arkadaşım başınıza ne geliyorsa bundan geliyor ya.
Kadir bak patlıcan yok diyelim. Kabak olur mu?
Olur olur, o yüzündeki çile de iyi gelir Pascal. Allah'ım sen akıl fikir ver ya. Bu millet nereye, ne oldu böyle bir güzellik sevdası ya.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Dünya ne acayip bir yer oldu abi.
Ne oldu ki abi?
Bolivyalıları biliyor musun?
Biliyorum.
Bu Bolivyalılar ölen yakınlarının kafa taslarını evlerine saklıyorlarmış.
Ne? Ne?
He. Yılda bir kez de ölen yakınlarının kafatasını alıp kiliseye götürüyorlarmış. Orada ayin yapıyorlarmış.
Abi nasıl bir şey ya?
Misal Allah gecinden versin, ömrün bereketli ve uzun olsun ama sen geberdin gittin diyelim.
Evet.
Ben senin kafatasını alacağım.
Hı-hı.
Evde böyle <laughs> masanın üstüne dekor gibi koyacağım. Yalnız senin kafatasından da güzel mumluk olur ha.
Ne?
Böyle arkadan ağzının içine yuvarlak mumlardan koyduğum vakit karanlıkta böyle gözlerden ağzından mum ışığı çıkacak.
Ee?
Dekoratif olur harbiden ha.
Abi git manyak mısın ya? İnsan öyle şey yapar mı?
Bolivyalılar yapıyormuş kardeşim. Ölen yakının kafatasını alıp evde saklıyorlarmış.
Beni gömün, komple gömün.
Peki Pascal, Allah korusun mesela seni öldüğünde diyelim, bizde böyle şeyler olmaz da yani.
Hı.
Hem senin dininde hem benim dinimde Allah korusun. Diyelim mesela hatıra olarak nerene almama izin verirsin?
Kur'an'a söyleyeceğim.
Teşekkür ederim canım. Onör duydum ama o dediğin yerle ilgili hatırası olan çok insan var. Yani bence onlar alsınlar Pascal. Ben sana beynimi bırakayım. Mesela öyle şeyler düşünelim ya.
Ben beni ne yapayım ya?
Bakar bakar beni anarsın Pascal.
Beni mi?
En değerli yerim beynim benim ya. Allah Allah. Ne var yani? Onu da sana bırakıyorum. Daha ne istiyorsun?
Kadir, et beni. Sehpa var ya.
Hangi sehpa?
Senin de var ya, antika.
Vay çakal. Ne zaman kestirdin o sehpayı gözüne?
Abi sorma. İlk geldiğim gün. Hastasıyım onun.
Yavrum o sehpa Sultan Hamit'in kendi eliyle yaptığı sehpa. Onu sana mı vereceğim, kimseye vermem ya.
Benden kimlikli mi?
Ve tabii senden kıymetli, benden bile kıymetli o sehpa, hayatta vermem.
Abicim ben şimdi demiyorum. Senin önce.
Allah gecinden versin de be Pascal.
Versin versin abi.
Ölmek Pascal yok olmak demek değil. Ölenler yaşıyorlar. Mesela ben eski siyah beyaz fotoğraflar biriktiriyordum. Bir arkadaşım dedi ki abi bunların ruhları gelir bak ona göre dedi, hemen sattım.
Yapma ya.
Belli olmaz abi, ruh bu. Mesela ben de 2. Dünya Savaşı'nda savaşan askerlerin fotoğraf resimleri vardı. Düşün gece su içmeye kalkıyorsun. Oradan bir tane SS albayı salonun ortasında sana doğru geliyor böyle. Düşün.
Kadir bir şey soracağım. Bu ölmüş playboy güzelleri var ya.
Hı, var.
Onlara gelir mi?
Ne alaka lan?
Bende resimle var.
İnşallah gelirler de seni bir didikler Pascal.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
15 santim topukluyla maraton koşacak. Guinness kitabında altın topuklu ayakkabılarıyla 100 metreyi 14,5 saniyede koşup rekor kıran Alman Julia Plescher'in kendisine ilham kaynağı olduğunu söyleyen Natalie 15 santim topuklu ayakkabıyla 100 metreyi 14 saniyede koşmayı başarmış. 42 kilometrelik maratonu topuklu ayakkabılarıyla 4 saatte tamamlamayı planladığını kaydetmiş.
Hı.
Bu sürenin altına inebilmek amacıyla da günlük antrenmanlara başlamış.
Çok zor abi.
15 santim topuk ne demek abi?
Oo, Kadir düşünsene.
Abi maraton koşacak ya.
Kırılmaz mı?
Topuklar mı?
Evet.
Abi kolu bacağı kırılır adamın. Yemişim topuğu ya. Sen yani 15 santimi bir canlandır gözünde. Ne kadar 15 santim bir de ince topuk mu kalın mı acaba?
İncedir.
Ha bir de ince topukla.
Tabii abi.
Ay onun ayak.
Kalın ne olacak ya?
Onun ayak var ya muşmulaya dön. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Yüksek topuğu da hanımefendilere çok yakıştırıyorum ben ya.
Ne diyorsun ya?
Çok güzel bir form vermiyor mu?
Fantezi mi?
Çok güzel bir form vermiyor mu gibi kibar kibar konuşuyorum. Olayı hemen ayuluğa çekmenin ne manası var ayucuk?
Sen oraya çekersin abi.
Çekmiyorum ama ben çekmiyorum.
Nasıl çekeceksin? Oraya girecek o.
Gelmez orada duracak o dörtlüyü yaktı bekleyecek sahada.
<laughs>
Geri zekalı. Yani güzel bir form veriyor. Yani hoş oluyor.
Hı.
Onun için böyle aman ben yüksek topuk giymeme de girmeyelim. Bak bununla maraton yapmak manasız.
Evet.
Ama lütfen yüksek topuklu ayakkabı giymeyi de bilelim. Bazısı da böyle giyiyor ilk defa paytak paytak yürüyor az giydiği için. Ona da hiç katlanamam. Kadın dediğin şakır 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 yürür ya.
Evet.
Bugün gece şey olsun diye, değişiklik olsun diye Pascal giyiyor. Efendim.
Şuş ya. Ne de girin be?
Ya sen bir ara demiştin ya benim jartiyer takımım ya yüksek kontlu <laughs> topuğum var giyiyorum diye.
Sen dedin onu.
Ya dur lan benim yüzümden dediğimden gitme, deliye bak. Peki sen mesela ince topuk mu seviyorsun Pascal, kalın topuk mu?
İnce ince ince.
İnce değil mi? Hı.
Abi bu topuk var ya.
Hı.
Yüksek topuk. Kaldırıyor.
Evet.
Değil mi? Fark ettin mi?
Ya Pascal pis ya.
Ne ya?
Çok aklıma ilginç bir şey geldi. Şimdi mesela kumda antrenman yapmak topçu için daha faydalıymış, öyle mi?
Söyle bakayım abi. Hı.
Hayır, bir dinle.
Yüksek topukla.
Kumda antrenman yapmak topçu için daha faydalıymış. Çünkü daha zormuş.
Çok.
Ha, ama daha güçlü.
Abi çok yorar.
Ama daha güçlendiriyor.
Tabii. Kaç çalışıyor.
Çok güzel. O zaman teklifi patlatıyorum.
Hah.
Topçulara 15 santimlik topukla antrenman yaptırsınlar.
Zor olur.
Ama çok güçlenmez mi?
Ama öyle kayıyor ya.
Ha?
Saplar.
Nereye saplar?
<laughs> Nereye girsin?
Olmaz diyorsun. Ha, gelişine diyorsun.
E tabii.
Bilmiyorum, futbol dünyası bu parlak teklifimi düşünsün abi.
Abi düşürmezler.
Hiç.
Götte gülerler.
O zaman gülsünler abi.
<laughs>
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Pascal.
Yes sir.
İşte o an geldi.
Hangi an?
Hani o benizlerin sarardığı, o duyguların tosardığı an.
Şiir mi?
Evet, şiir ama enteresan bir şiir.
Öyle mi? E senin normal yok ki.
Bak şimdi daha önce benim okuduğum Jeepli Bayan şiiri var ya.
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Senin bu Murat var ya, Murat.
Ha.
Sen onu hiç kel alaka oldu ama sen hiç onu kahve içerken dinledin mi abi?
Üfürder. <laughs> Evet.
Ayı gibi içiyor lan kahveyi bu Murat.
Ama sincap ya.
Ha? Ama biraz beklesin o zaman hayvanat.
Evet.
Biraz soğusun, ondan sonra içsin.
Evet, evet, evet ya. Murat bırak şunu ya.
Allah Allah.
Böyle.
Ha, kulağımıza kulağımıza şerefsiz ya.
Evet ya abiş. Abi ya.
Neyse, o bir Jeepli Bayan şiiri vardı ya.
Daha niye okuyorsun?
Çünkü Aynur Şimşek adlı bir dinleyicimiz var. O Jeepli Bayan şiirine cevap yazmış.
E?
Ve güzel yani, çok komik. Hem her dörtlüğün altına cevap olarak başka bir dörtlük yazmış.
E?
Ben çok hoşuma gitti. Ben onu okumak istiyorum. Şiirin adı Jeepli Bayan. Aynur'un cevabı tipsiz adam. Yani bir benim şiirimden bir de Aynur'un buna verdiği cevaptan okuyacağız. Çok ilginç bir deneyim olacak.
Çok iyi abi ya.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet. İşte Jeepli Bayan ve Tipsiz Adam şiir düeti. Edebiyat tarihinde bir ilk dikkatinizi çekelim. Bak şarkının düeti oluyor da şiirin, ver yavrum fonu.
Geliyor, geliyor abi.
Kadir'in şiiri. Üstüme geldin ya jipinle, kozmetik ürünü tipinden, konuştun emir kipinle, kırdın beni jipli bayan.
Aynur'un cevabı. Çıktın önüme aniden, hilkat garibesi tipinle, konuşsam istek kipinle, anlar mıydın tipsiz adam? Kadir'in şiiri. Araban kaç kuruştu? Abuk subuk konuştu. Sinyal veriyormuştu. Yeme beni cipli bayan. Aynur'un cevabı. Üstü başı buruşuktu. Böyle böyle konuştu. Karşıya geçiyormuştu. Yeşili bekle tipsiz adam. Kadir'imin şiiri. Arabanın için çiçek, yol kapandı kenara çek. Bırak şimdi tutanağı, kahve içek cipli bayan. Aynur'un cevabı. Kılları var öbek öbek, bir de yapmış koca göbek. Bırak şimdi tutanağı kahveyi, gel epilasyoncuya gidek. Kadir'imin şiiri. Eteği var mini mini, bir bakışta yaktı beni. Krikonun değerini anlat bana cipli bayan. Aynur'un cevabı. Boyu var mini mini, Rabbim affetsin beni, şu çirkinliğin sebebini anlat bana tipsiz adam. Kadir'in şiiri. Üstten üstten bakarsın, tamponuma takarsın, umuyorum bekarsın, varsan bana cipli bayan. Aynur'un cevabı. Alttan alttan bakarsın, röntgene mi yatarsın, hem öküz hem abazasın, dalacağım sana tipsiz adam. Kadir'in şiiri. Uçar mısın bu andan? Geçilmiyor havandan, cip açılır tavandan, yaylan bana cipli bayan. Aynur'un cevabı. Uzar mısın bu andan? Düşer misin yakamdan? Yol açılmış kafandan, yaylan şimdi tipsiz adam. Kadir'in son dörtlüğü. Aynası var göremez. Tek şeritte süremez. Diyorlar ki sana vermez tutanağı. Rica etsem cipli bayan. Aynur'un cevabı. Aynadan da görünmez. Yolda yürümeyi bilmez. İnan bu tipe kimse vermez tutanağı. Al bakalım tipsiz adam.
Bravo. Büyük sanat eseri.
Evet Pascal, şu an edebiyat dünyasında, şiir dünyasında artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Şu an yani az önce bir devir açıldı ya. Ben Aragaz Kraliçesi ilan ediyorum Aynur'u.
Kabul ediyorum.
Vallahi bravo, kabul edilmiştir. İşte dinleyici budur efendim. Sizin de eğer şiirleriniz varsa bu düzeyde aragaz@metrofm.com.tr adresine gönderin. Okuyalım, eğlenelim. Edebiyat dünyasında bir şeyler kazansın efendim. Instagram adresin neydi la senin?
Eyvallah abi. P numara 21.
Çok güzel. Benim de Kadir Çöpdemir.
Pardon?
Kadir Birleşik Çöpdemir.
Ha, süpersin.
Şahaneymiş.
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Pascal.
Yes bro.
Dünyanın en çok cinayet işlenen şehri hangisiymiş?
Neresi?
San Pedro Sula.
Neresi bu?
Abi sıkı dur.
He?
Söylüyorum. Honduras'ta.
Olamaz.
Kardeşim, Honduras'ın başkenti San Pedro Sula dünyanın en çok cinayet işlenen şehriymiş. Yılda 1200 cinayet işleniyormuş ya.
Çoktayım abi. Vallahi bak ya. Bu ne ya?
Abi biz Honduras'a bu kadar düşkünken Honduras'ın böyle bir cinayet merkezi olması olur mu? Ne yapsak da bu Honduras'tan vaz mı geçsek ya?
Yok. Honduras candır. Bırakılmaz.
Ya gitmeyi düşünüyorduk. Çok kötü oldu abi.
Gitmeyeyim abi. Çizerler orada.
Arkadaşım Afrika'ya gidemiyoruz. Ebola var. Tayland'a gidemiyoruz. Bayi dolu. Efendim
Ne bayısı?
bayiler ödül olarak oraya gidiyorlar ya genellikle.
Abi ne güzel şirketler var.
Ya Pascal sen yurt dışına çıkmış bayinin bazı faaliyetleri var. Onları duymadın mı?
Yok. Öyle bir şey mi var?
Ah, bayi dediğin işinde gücünde, ondan sonra bir adamken yurt dışına çıkıldığında bir coşmayla böyle bir ille de Tayland'a gidelim, ille de efendim bilmem işte Ukrayna'ya gidelim falan, oralara gitme.
Bu güzelmiş. Bayilik işi güzel.
Ya güzel de şimdi senle ben gitsek anında birisi resmimizi çeker, ya Instagram'da paylaşır ya Twitter'da paylaşır. Trend oluruz, milletin diline düşeriz, olmaz yani.
Kültür gerisi deriz.
Oğlum ne kültür, millet yer mi la bunu Tayland'da? Gerçi Tayland'da da haksızlık etmeyeyim, hakikaten çok derin geniş bir kültürü var da ama millet niye gidiyor belli yani.
Evet. Rusya. Oraya giderim abi.
Abi orası da karışık şimdi ya. Bu siyasi gerilimler ne bileyim yani çok vurdu bizim bu işleri ya. Bir iş adamı arkadaşım Kolombiyalı kızlar güzel diye atladı, Kolombiya'ya gitti. Mafya kaçırmış onu da orada, değil mi?
Aha, niye abi?
Fidye için abi. Beni ormana götürdüler, bir baktım ormanın ortasında un fabrikası var diyor.
Hadi be.
Allah Allah dedim diyor. Uncular beni niye kaçırdı falan derken bir şekilde işte onu götürenler polisle iletişim halindelermiş, kurtarılmış çocuk, yazık.
Kurtulmuş işte.
Yok ama ilk başta polis bunu da örgütten sanmış. Ben uncu değilim abi, Türkiye'de tencere imalatçısıyım falan filan demiş ama bir yandan da böyle polis unculara böyle sert bir baskın yaptığına göre ekmekten epey bir çalıyor falan diye düşünmüş.
<laughs>
Safa yatıyor sanmışlar ya.
Un ne abi?
Abi şimdi o kötü şeyin adını söylemek istemiyorum. Bildiğin uyuşturucu imal ediyorlarmış ormanda ya. Tabii bizimkinin o taraklarda bez olmadığı için un sanmış yani.
Aa.
Uncu değilim diye ağlayıp durmuş.
Nasıl kurtulmuş?
Zaten bu kadar gerizekalı bir adam bu alemde barınamaz. Bu doğru söylüyordu diye salmışlar.
Abi Venezuela'ya giderim.
Hakikaten bütün kainat güzelleri oradan çıkıyor değil mi Pascal?
Evet ya. Cennet gibi ya. Atlet girerim. Ne olacak ki abi ya?
Abi Latin Amerika her halükarda sakat.
Brezilya nasıl? Rio de Janeiro?
Doğru ya. Orada da adamların hepsi heykel gibi. Arada kaynarız biz ya.
Çin. Oraya giderim abi.
Abi Çinli kızlar da çubuk kraker gibi ya. Ya nereye gideceğiz Pascal?
Dilince soralım.
Bravo abi, güzel fikir. Evet, biz efendim Tayland'a gidemiyoruz. Bak Honduras'a gidemiyoruz. Rusya'ya gidemiyoruz. Biz nereye gidelim? Bize bir yer önerin. 3-5 gün gidecek bir yer ya. Pascal alt çizgi Kadir adresine, Twitter adresimiz bu. Tweet atın, biz nereye gidelim efendim? Bu adamlar nereye gitsinler ya?
Evet.
Aragaz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
Yatağından yuvarlandı, 11 kat aşağı düştü. Hong Kong'da uyuduğu ranzadan aşağı yuvarlanan adam açık camdan uçup 11 kat düşmüş. Camın yanındaki ranzada uyuyan 34 yaşındaki adam ondan sonra 11. kattan aşağı düşmüş. İkinci kattaki tentenin üzerine düşünce yavaşlamış ve kırıklarla atlatmış, ölmemiş.
Abi ne kötü ya. Uyuyorsun. Pat.
Acaba bu sen görür müsün? Eskiden görürdüm ben onun ne anlamı? Hani rüyada böyle bir düşme durumu olur.
Evet. Tansiyonu.
Nasıl tansiyon?
Tansiyon düşüyor.
Lan yürü git de saçmalama.
Ne var ki?
Gerçek mi söylüyorsun bunu? Bilerek mi söylüyorsun, sallıyor mu?
Yo biliyorum.
Ha hani mesela yüksek bir yerden düşersin rüyanda, o tansiyon düşmesine mi delalet ediyormuş? Yani rüyanda, yani uykunda tansiyon düşüyor muymuş abi?
Sen ne diyorsun? Düşüyor ya. Sen öyle görüyorsun.
Hayır, uyuyorsun ya, niye tansiyonun düşüyor uyurken Pascal?
Salladım oğlum.
Biliyorum zaten, geri zekalı, ne araya giriyorsun?
<laughs> Hı.
Yavrum bak şimdi, o düşmenin anlamı çok fazla. Aslında bu rüyaların da bir manası var. Bunlar bize bir mesaj. Aklında kalan rüya mesajdır diyor büyüklerimiz. Bak onun altını çizelim. De bu adamınki hakikaten şeye dönmüş. Gerçeğe dönmüş. Adam büyük ihtimalle rüyamda düşüyorum sanmıştır değil mi? Sağa sola döner. Bir de ben deli yatarım. Çok dönerim abi. Ben onun yerinde olsam var ya kesin 3-5 defa düşmüştüm. Sen nasıl yatıyorsun? Yattığın gibi mi kalkıyorsun, deli mi yatıyorsun?
Tabii abi. Yılan gibi.
11. kat. Yine de bak, öldürmeyen Allah öldürmüyor Pascal. Ya 11. kattan düş, tenteye takıl, ondan sonra dört kolluya binmeden bacak kırığıyla, ayak kırığıyla idare et.
<laughs> Ona da şükür.
Ona da şükür abi, büyük geçme, kurban kessin bu.
Aragaz. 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 Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz baştan çıkarır.
Pascal.
Efendim Kadir.
Gelen tweetlere bakalım.
Hadi bakalım abi. Hı-hı.
Bakıyoruz.
Ne var?
Mert, Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma'nın sunduğu Aragaz programını dinlemeyenler yaşıyorum zannetmesin diyor.
Ya zaten yaşamıyor.
Şimdi Aragaz dinlemeyenler zombi gibi oluyorlar. Sen fark ettin mi Pascal?
Evet abi. Boş boş bakıyor.
Allah kimseyi Aragazsız bırakmasın Pascal. Çok zor. Çok zor.
Amin abi.
Çok zor.
Amin abi.
Abi hatun bana yürüyor sandım, meğersem otobüsü gelmiş.
<laughs> Zavallı bu ya.
Ya Pascal o değil de yolda yürürken birden karşına hoş bir kızın geldiğini fark ediyorsun ya.
Hı. Hemen fark ederim.
Kız da böyle göz göze gelirsin, belki gülümser, sana yönelir falan.
Evet. Evet. Evet.
Aslında sen öyle sanmışsındır. Çünkü arkanda kızın tanıdığı birisi yürüyordur, ona gülüyordur. Aynı hat üstünde olduğun için sen üstüne alınırsın, gülersin. Kız yanından geçer, arkadakine sarılır falan. Bilirsin bunu.
Yo, başıma gelmedi.
Benim geldi abi. Bir insanın hayatta kendine en salak ettiği zamanlardan bir tanesi o Pascal ya.
Geçmiş olsun Kadir Bey.
Ayça diyor ki ben yine metro ve yine kendi kendime gülmelerimle her sabah rezil olmaya devam ediyorum. Sağ olun bebeğimsiler.
Bebeğimsi. O ne be?
Yani bebek gibi demek galiba.
Kadir. Bebeğimsi devam et.
Peki Pascal bebeğimsi.
<laughs>
TÜYAP'tan sonra Silivri'ye doğru ara gazı dinleyemiyorum diyor. Gayet normal abi. TÜYAP'tan sonra Silivri'ye doğru zaten atmosferin dışına falan çıkıyor. Oksijen bile yok oralarda ya.
Harbi Kadir ya. Çok uzak ya.
Tarık diyor ki abi Japonya Nagoya'dan yazıyorum. Buraya geldik.
Oh oh oh.
Hatun ayarlayamıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Her gün programımızı takip ediyoruz. Çok mutluyuz. Sizi biplemek bir nebze Türkiye'de hissettiriyor. Saygılar.
Sen Kadir sen uzmansın. Japonya.
Estağfurullah abi.
Öyle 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 öyle. Sen gittin oraya.
Japonya avcumun içindedir Pascal.
Evvel bitiyor abi.
Abi Japon kızları da bir enteresan ya.
Niye abi?
Yani çok anlayamıyorum. Kızıyor mu, ağlıyor mu, küsüyor mu? Ondan sonra sanki böyle ama güzel kızlar.
Hı-hı.
Valla orada çok imkan var. Bir aç gözünü aç, aşk otelleri var orada. Aşk otellerine bak, siyah camlı otellere.
Kerane mi?
Ya üf, ya.
Ne be ya?
Aşk oteli diyorum, sen nasıl bir aşağılayıcı bir şey söylüyorsun ya.
Tövbe ya.
Allah bildiği gibi ya.
Açıyorsun ya.
Aşk meşk abi bunlar ya.
Ne?
Neyse tamam bak. Aa lan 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 saate bak.
O Kadir kalk kalk şu an ya.
Aşk meşte bir yere kadar Pascal.
Beyler. Yarız kaçınmayın.
Efendim yarın bir defa bunun altını çizelim. Yarın hakikaten büyük gün çünkü radyo tiyatrosu günü ve sevgili Erol Büyükburç, Türk popunun yaratıcısı, büyüğümüz, kıymetli abimiz Eros rolünde nasıl aşk Meleği Eros'un hayatı, sanatı ve eserlerini anlatan bir tiyatromuz var yarın.
Evet.
Çok matrak, çok matrak.
Yardıracağız.
Aynı zamanda sohbetimiz de olacak Erol abiyle. Yarın kaçırmayın.
Kadir, ben partoya gidin.
Hadi yavrum. Paka paka.
Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi sen iyiyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.